El ele verdiler, hoşgörüye un kattılar. Karabük'teki Dünya Hoşgörü Günü etkinliklerinde ülkelerinden getirdikleri unla hoşgörü ekmeği yaptılar.
Ülkelerinin bayraklarıyla süslenmiş kutularla un taşıdılar. Hamur kazanının başına toplandılar, hep bir elden hoşgörüye un kattılar. Karabük'te UNESCO iki bin on altı Hoca Ahmet Yesevi Yılı ve Dünya Hoşgörü Günü etkinliği düzenlendi. Hoca Ahmet Yesevi ölümünün sekiz yüz ellinci yılında anıldı. Etkinlikte Türk ve yabancı öğrenciler buluştu, kırk altı ülkeden katılım oldu.
Bu sene UNESCO tarafından Hoca Ahmet Yesevi yılı ilan edildi. Hoca Ahmet Yesevi Hazretleri birlik, beraberlik, hoşgörü sembolü olan bir büyüğümüz, kurucu atamız. Bugün burada biraz önce Türkiye'nin seksen bir ilinden ve dünyanın kırk altı ülkesinden sembolik olarak getirilen unlarla ekmek pişirildi. İnşallah biraz sonra o ekmekleri hep birlikte yemiş olacağız.
Pişirilen ekmek katılımcılara ikram edildi. Hoşgörünün önemine dikkat çekildi.
Hoşgörü ekmeği yapmak istedik üniversitemizde. E, bütün yabancı öğrencilerin ve Türk öğrencilerin katılımıyla. E, amacımız hoşgörüye dikkat çekmekti.